Fenerbahçe'de yılın son bombası patladı. Sarı lacivertli kulüpte seçim tartışmaları yeniden alevlendi. Saadettin Saran'ın adli kontrol şartıyla serbest kalmasının ardından gözler kulüp yönetimine çevrildi. Kulislerde konuşulan iddialar artık çok daha net. Saran'ın yönetim kurulu üyeleri ve ailesiyle yaptığı kritik toplantı sonrası kongre kararı alındığı öne sürülüyor. Toplantının ana gündemi tek bir soruydu. Fenerbahçe yoluna nasıl devam edecek? İddialara göre olağanüstü genel kurul seçeneği masada ve geri dönüş yok. Başkanın yeniden aday olup olmayacağı ise doğrudan üyelerden gelecek desteğe bağlı. Eğer yeterli imza ve destek sağlanırsa Saadettin Saran yeniden aday olacak. Aksi durumda ise görevi devretmeye hazır. Camia ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda değişim isteyenler, diğer yanda istikrar çağrısı yapanlar. Fenerbahçe'de artık geri sayım başladı. Kongre süreci kulübün geleceğini belirleyecek en kritik dönemeçlerden biri olmaya aday. Gözler şimdi yönetimden gelecek resmi açıklamada.